Allah şöyle buyurmaktadır. Ey Ademoğlu! Hiç kimsenin gücünden ve sultanlığından korkma. Benim sultanlığım durduğu müddetçe ve benim sultanlığım asla sona ermez. Ey Ademoğlu! Rızkının darlığından korkma, benim hazinelerim dolu olduğu müddetçe ve şunu da bil ki benim hazinelerim asla bitmez. Ey Ademoğlu! Ben seni ibadet için yarattım, öyleyse oyalanma ve senin rızkına kefil oldum. Bundan dolayı kendini yorma. Yani bedenini değil, kalbini üzüntüyle yorma diyor. Kolların, bacakların çalışırken kalbin Allah'a tevekkül etmelidir. İzzetime ve celalime yemin ederim ki benim taksim ettiğime sen razı olursan kalbini ve bedenini rahatlatırım ve benim indimde övülenlerden olursun. Ama eğer sen benim taksim ettiğimle razı olmazsan İzzetime ve celalime yemin ederim ki dünyayı sana musallat ederim. Yani dünyada çalışıp çabalarsın ama sonunda yine benim sana taksim ettiğim nasibini alırsın. Ey Ademoğlu! Ben yerleri ve gökleri yarattım ve bunları yaratırken yorulmadım, zorlanmadım. Sana bir ekmek vermek bana zorluk verebilir mi? Ey Ademoğlu! Benden yarının rızkını isteme. Tıpkı benim senden yarının amelini istemediğim gibi. Ey Ademoğlu! Ben seni seviyorum. Öyleyse benim de hakkımdır ki senin sevdiğin olayım.